Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennet annenin ayakları altındadır. Annesinin rızasını kazanan cennete girebilir. Muhakkak ki Allahu Teala size hamilelik zahmetine katlanması sebebiyle iyilik yapma hususunda ilk önce annelerinizi vasiyet etmektedir. Sonra doğurma meşakkati sebebiyle yine annelerinizi vasiyet etmektedir. Sonra emzirme meşakkati sebebiyle yine annelerinizi vasiyet etmektedir. Sonra babalarınızı vasiyet etmektedir. Sonra yakınlık derecelerine göre akrabalarınızı vasiyet etmektedir. Zira Allah'ın rızası ve cennete giden yol anne babanın rızasından geçmektedir. Ebeveyninden her ikisinin veya sadece birinin yaşlılığına ulaştığı halde onların, onların rızasını kazanamadığı için cennete giremeyen kimsenin burnu yerde sürtülsün.